Osmanlı tarihinde 46 yılda en uzun süre tahtta kalan padişahım. Hocam bu Kanuni Sultan Süleyman olur.
Evet. Doğru.
Topkapı Sarayı'nı yaptırarak devletin yönetim merkezi haline getirdim. Fatih Sultan Mehmet.
Evet.
Osmanlı ilk bakır parasını ben bastırdım. Osman Bey.
Evet. Evet.
Fetret döneminden sonra Osmanlı'yı dağılmaktan kurtardığım için devletin ikinci kurucusu kabul edilirim. Birinci çevre.
Evet.
Padişahtan sonra en yetkili kişi benim. Padişahın mührünü taşırım. Padişah savaşa gitmediğinde Serdar Ekrem unvanıyla orduya ben komutan ederim. Sadrazam.
Evet.